Abi kaç!
Kaç.
<laughs> Öldüreceğim sizi.
Kaç. Kaç. Nereye gidiyorsun?
Olamaz. Kaç abi. Abi izimizi kaybettirdik. Abi gelir misin? Şöyle bir şey yapalım mı abi? İnsanlara şöyle diyelim mi?
Evet.
Lütfen bizi evimize alır mısın diyelim. Hadi gel gidelim. Diyelim öyle. İnşallah alırlar abicim. Canım abi.
Aynen alırlar bizi.
Acaba kaçıncı
Ruhlu eve gitmeye razı olurdum ama şimdi. Şehire gideceğiz şimdi. Şehire gitmeliyiz.
Evet gel ilk önce şu mavi eve şey yapalım. Ay, mavi diyorum, pembe. Gel tıklayalım kapısına. Tık tık tık.
Kim geldi ya?
Tık tık.
Kapısı da açılıyor.
Tık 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 tık. Zili de basalım. Din don.
Tık.
Din don.
Siz kimsiniz?
Abla bizi lütfen evine al. Lütfen abla.
Tamam ararım da ikinize nasıl bakacağım? Neyse.
Fakiriz biz.
Neyse çıkırt açtım, hadi girin.
Yapi, abla bize ilk önce üst alır mısın lütfen?
Tamam siz evde durun, ben size bir süre açacağım.
Tamam. Çok teşekkür. Hadi abla biz de gidelim hadi.
Tamam siz de gidin. Arabam garajdaydı, durun.
Hadi yupi. Sonra da abla saçımızı da boyat. Bu saç çok şey.
Tamam boyatacağım.
Hadi abla gidelim.
Tamam gidelim.
Hadi abla gidelim. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Tamam hadi gidelim. Arabam garajda.
Hadi abla. Hadi.
Ve artık yüzümü mutlu yapayım. Mutlu yüz olacağım artık. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Hadi abla. Garajı aç. Neyse biz şu evin içine de bakalım.
Hadi. Şey, aslında bu ev de güzelmiş. Ha, bu eve de dilenebilirdik ama bu ablanın evi daha güzel. Neyse. Aa, arabaya çıkarmış. Abi hadi binelim.
Hadi binin bakalım, gidiyoruz.
Yuppie!
Yuppi.
Abla ilk önce bize üst ve alt alalım. Kıyafetçiye götür.
Tamam, götürüyorum. Ondan sonra dondurma yiyelim mi?
Yiyelim.
Tamam.
Aynen.
Tamam, yiyelim.
Tamam yiyelim.
Eve bakın, yangın çıkmış.
Hii! Aa, ben çok korkuyorum.
Tamam, gel gel, gideceğiz şimdi.
İmdat! Çabuk gidelim. Çok korkuyorum.
Yanmayız biz, uzağız o yangın evde.
Evimizi biraz yakın.
Ne yakın?
Evimiz diyor. Abla.
Tamam. Hemen götürüyorum sizi kıyafetçiye.
Tamam. Abla bundan sonra ben biliyorum. Ben gideyim mi?
Kıyafetçi arkamızda.
Yok yok, sen süremezsin ben
Abla.
Ay
ne?
Kıyafetçi arkamızda kaldı.
arabayı da ben...
Ne karda? Duymuyorum tam. Tam duyamıyorum.
Kıyafetçi arkada kaldı.
Kıyafetçi arkada kalmış abla. Evet, kıyafetçi arkada kaldı.
Tamam dur.
Ben yürüyerek gidiyorum abla.
Tamam, dikkat et, seni ezmeyeyim.
Yok ezmezsin. Şurada bir yıkanayım.
Sen niye iniyorsun ya?
Çık lan, çık. Çık çık çık. Fakir. Abla.
Dur, geliyorum, neredesin?
Kim?
Geliyorum değil o abla, geliyorum.
Kardeşim.
Geliyorum. Gel.
Bu kadın bize çok iyi bakar.
Evet.
Kadın çok iyi bakar da ismimizi daha bilmiyor.
Hey, geldim, tamam durun.
Evet, bizim daha ismimiz yok abla.
İsmi?
Doğduğumuzda annemiz babamız bizi isim vermeden atmış ve bilgisayarı bebekken kırmışız biz, atmışlar.
He, tamam.
Bu eve götürmüşler bizi.
Tamam.
Abla bak şimdi ben şu kıyafeti istiyorum.
Çekilin çekilin, arabaya park edeceğim.
Bu kıyafet mi? Bu kıyafet mi? Bu alt mı olsun acaba? Bu mavi alt olmasın ya.
Hiç olmaz bu.
Abla sen de buradan seçsene bak. Buradan ben bak kız kıyafeti giydim abla. Sen de orada.
<laughs> Çok komik.
Sen de oradan.
Yok, benim evde.
Çabuk gel. Hadi.
Tamam, sen çok iyi konuştun. Yok, benim evde bir sürü kıyafetim var.
Abla lütfen bizim için sen de al.
Çizerim. Tamam.
Yakışacak mı?
Şöyle, ooo çok güzel. Hani ben en iyisi abla ben özel yerlerden bakacağım. En özellerinden bakacağım.
Oo, güzel oldu.
Bence de.
Abla ben en özellerinden bakacağım.
Tamam bak.
Bu.
Özelleri çok pahalı ama ararız. Bak benim kaç param var. Ben çok zenginim.
Ay çok güzel olmuş. Sana anne diyebilir miyiz?
Diyebilirsiniz. Bakın benim kaç param var.
Kaç? Oha! Anne hadi gidelim.
Tamam hadi binin arabaya. Durun durun, parasını ödeyeceğim.
Aa,
Anne ben saç yıkama...
Ne oldu?
Anne! Ne oldu?
Oğlum gel.
adam bayıldım.
Bayıldı mı? Tamam siz arabaya binin ben.
Neden bayıldın abi?
O senin abin mi?
Evet.
Tamam.
Para görünce.
Tamam.
Pardon pardon, abim değil kardeşim.
Tamam. Hadi binin.
Ben onun abisiyim.
Abi, abisiyim ben.
Kim abisi?
Ben abinim ben senin. Allah Allah.
Daha yaşlarımızı bilmiyoruz.
Ben abisiyim onun.
Daha yaşlarımızı bilmiyoruz. Kaç yaşındayız? Kaç?
Beni hatırladığına göre sen kaç yaşındasın?
Yaşınızı uydurun.
O 12 yaşındasın.
Ben
Yaşın 12 senin. Benimki 13. Hatırladım şimdi.
He. Yok yok. Benim yaşım 8, seninki 13. Sen benim abimsin.
Ha, daha yeni hatırladım ha. Yanlış bildim. Hemen abi diye hatırlıyor.
Evet abimsin sen.
Boyun biraz uzun olabilir. Bir santimlik.
Abla niye eve geliyorsun? Daha saçımızı boyatacaktık.
Ya unutmuşum.
Bak bu saçlar var ya.
Hayır.
He.
Bu saçlar dur dur.
Hayır hayır. Saçımız doğal kalsın.
Bu saçlar aslında. Hayır abi benim saçlarım çok kirli. Ben saçımı yıkatacağım. Saçımı yıkattıktan sonra güzel olur.
Bak banyoda yıka.
Çünkü bizim saçımız siyahtı, tamam banyoda yıkıyorum.
Durun durun. Bin bin arabaya. Şimdi yürürsün oraya gelene kadar.
Aynen.
Şöyle ben. Abla beni roommate yap.
Roommate ne ya?
Kardeşimi de yap.
Tamam dur yapacağım. Ama garajı bir açayım.
Kardeşim giremiyor, kapıyı kilitlemişsin abla. Heh.
O küçük ya, açamamıştır. Yani biraz.
Evet o benden küçük.
Hani o senin abinde?
Ya ben onun abisiyim.
Tamam.
Hayır, bir santim büyüğüm senden.
Ya yalan söyleme.
Ya hadi kavga etmeyin. Neredesiniz?
Buradayız.
Tamam. İlk önce hanginiz yaptırıyor?
Beni!
Tamam o zaman gel bakalım buraya. Dur dur.
Yaptım. Ben banyo çoktan yaptım.
Çoktan yaptım banyo.
Roommate yapıyor bize. Evin yardımcısı olarak bize.
Gel hadi.
Seni de yap. Hadi artık evin yardımcısı. Ben yıkıyorum saçlarımı.
Dur dur. Bir dakika.
Görevlisin.
Şöyle ama çok kirli abla, birazcık geç olabilir.
Tamam.
Şöyle oh oh. Yıkan oh.
Mis gibi oldu.
Oh.
Bakarım kardeşim mi? Aa, o senin abin mi kardeşin mi? <laughs>
Abi.
Abin neredeymiş bakacağım ben.
Oh, gerçek saçıma döndüm ha. Benim gerçek saçım, dur şu duşu kapatayım dur.
Tamam. Oo kardeşine bak. Birazcık daha üstü almış. Bak. Aa spor mu yapıyorsun sen?
Evet.
Evet.
Hayır. Evet tamam spor yapsam. Bu da spor üstüymüş herhalde. Neyse ben evi süpüreyim bari.
Ben ayak altından dolaşım odama gideyim.
Tamam.
Durun size bir şey göstereceğim. Gel.
Ne göstereceksin abla? Abi oha! Çok güzel.
Siz artık burada yatacaksınız. Ranza.
Eski
Bak.
annemizin evi bu kanka. Eski annemiz evinden aynısı bu.
Yok.
Kanka mı?
Sen hatırlamıyorsun.
Yok.
Eski annemizin
Hayır, hayır.
Eski anneni.
Eski annemizin evinin bir değişiği, bir değişiği.
aynısı.
Her şeyi aynı sadece
Sen hatırlamıyorsun. Sen hatırlamıyorsun.
ya hayır, her şey aynı sadece her şey aynı sadece eşyaları değişik.
Sen 3 yaşındaydın. Sen hatırlamazsın. Ben kaç yaşındaydım? 6-7 yaşındaydım.
Kavga etmeyin.
Hayır, sen hatırlamıyorsun abi ya.
Sen hatırlamıyorsun. Aa, şimdi seni döveceğim.
Aa.
Ne oluyor orada?
Ya öf ya. Yeter be.
Dur kamera kayıtlarını da izleyeyim.
Ha, al sana. Ha, Al sana. Hı? Al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana.
O of, çok kötü vuruyor. Onları kamera kayıtlarından
Vuramaz ki, vur ki sen.
bakarım.
Anca kardeşine vurursun. Kardeşine gücün yeter anca, değil mi?
Aa, ay çok korktum.
Al. Hı? Al sana.
Ne yapıyorsunuz?
Aa. <laughs>
Yanmayın artık. Kavga etmeyin.
O da bana vurmasın, bana ne?
Hadi birbirinize vurmayın. Annenizin evine benziyor da benzemiyor da.
Hı. Hı. Al sana.
Git ya.
Siz beni çok yoruyorsunuz ya.
Şimdi de değişik değişik yapmış.
Çok yoruyorsunuz.
Tamam kalk kalk anne.
Allah ya.
Anne ama bana ne? Burası annemizin evine hiç de benzemiyor.
Sizin annenizin evi.
Ben benziyor diyorsan benziyordur.
Ya hadi herkes.
Benziyor ama sadece eşyaları benzemiyor, tamam mı?
Tamam tamam, kavga etmeyin. Herkes aynı şeyi yap.
Ben spor yapıyorum, sporumu içine etti.
Herkes aynı şeyi herkes aynı şeyi benzetmez.
Sporumu içine etti.
Tamam neyse hadi uyuyalım.
Geceliklerini giy.
Sporu...
Anne bu arada, anne hayır ben böyle yatacağım. Abi hadi uyuyalım.
Siz uyuyun, ben de uyuyacağım.
Abi sen nerede uyuyacaksın?
Ben uyumak istemiyorum.
Tamam.
Uyumak istemiyorum.
Bakın burada da barutlar var. Bakın burada barutlar var.
Abi, ama ben uyuyacağım abi.
Tamam.
Abi sen nerede uyuyacaksın?
Uyu.
Abi sen nerede uyuyacaksın?
Ben sen alt katta uyu. Alt kat daha güzel.
Ben de. Abi sen nerede uyuyacaksın?
Aa, ben büyüdüm. Spor yaptım da.
Gel. Canım.
Ya bir şey değil.
Sen büyüksün. Sen üst katta yat. Tamam mı? Sen de alt katta yat. Sen küçük. Ben de gideyim de yatayım bari. Arada kamera kayıtlarını izleyelim.
Tamam.
Abi.
Üstümü değiştirmeyi unuttum. Geceliğimle yatacağım.
Ben de spor yapacağım abi.
Yok, yatıyoruz şimdi. Geceliğimle yatacağım diyor.
Abi ama ben de büyümek istiyorum. Spor.
Boyunu 1.7 yap.
Aha.
Boyunu 1.7 yap.
Çocuklar. Çocuklar, birisi geldi. Bu kim? Siz tanıyor musunuz?
Boyunu 1.7 yap, bekle.
Tanıyorum. Ayaz abi geldi.
Ayaz abim, nereden görüyorsun çocuğu?
Dur Ayaz abi. Ayaz yazayım, Ayaz abi. Videodayız. Ayaz abi videodayız. Ayaz abi videodayız.
Ayaz abi.
O kadar yoğun ki 500 bin kişiye geldiği için karşılıklı takip yaptığımız zaman hesabı kitleyeceklerin bilgisi geldi.
Of ya. Ya hadi yatalım ya. Boyunu bir yedi yap.
Hadi yatın yatın.
Yaparsın. Biraz spor yaparsın.
Spor yapınca
Yatıyorum. Tamam.
Ha, böyle benim de boyum büyüyecek.
Ya öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
Aa, bir şeyler oluyor.
Az öl öl.
ne oldu sana?
Ya şey içmiş. Enerji çiçeği içmiş şuradan ya.
Boyum benim boyum niye bu kadar küçüldü?
Boyunu büyüttü. Şişti. Patlıyordu.
Bilmem.
Dur birazcık.
Alttan her şeyi içersen böyle olur.
Heh, tamam, bir eski halime döndüm.
Hadi yatağa. Sizi bazen kamera kayıtlarında izleyeceğim.
Tamam.
Çocuklar, efendim, efendim,
Eyvah. Yat yat, ceza verecek bu kadın. Yat yat. Yat. Yatalım.
efendim Ayaz abi. Ya bu bizim babamız ya.
Efendim.
Ben yazdığını anlamıyorum kanka.
Ben şeker vereceğim, gelin.
Ben de sansürlüyor.
Ben şeker vereceğim, gelin dedi.
Ben sizin yazdığını...
Kapı açık.
Ben şeker vereceğim.
Ben bunları yazdığını anlamıyorum.
Kanka ama ben abi ama ben anlıyorum çünkü kanka ben anlıyorum ama. Ben şeker vereceğim gelin yazdı. Tamam tamam. Anne bize baktığın için çok teşekkür ediyorum. Hatta sana şu parayı veriyorum. Biz aslında özel güçlerimle getirdim.
Al sen.
Benim aslında özel gücüm var. Benim aslında özel gücüm var anne.
Tamam oğlum.
Ama şöyle bir şey de var. Benim aslında özel gücüm var. Bu parayı verdim sana. Ve anne bak, benim özel gücüm var. Özel gücüm her şeyi getirmek.
He.
Ama yolun ortasında getirseydim bizden herkes korkardı. O yüzden. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada finaline geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.